Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bekoloder kepçe ehliyeti sınav provası yapacağız. Sınavda neler soruluyor, sınavda neler yaptırılıyor. Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ben de yakın zamanda ehliyet sınavına girdim ve ehliyet sınavında başarılı bir şekilde tamamladım ve ehliyetimi eşlettim. Arkadaşlar, Bekoloder sınavına girmeden önce sizlere bir yazılı sınav yapıyorlar. O yazılı sınavı geçmeniz gerekiyor. Şu an 85 miydi, 80 miydi sınır? Yani almanız gereken puan, onu tam hatırlamıyorum. Şu anda ekranda bir yerde yazacaktır. Makinenin üzerindeki sınava geçmiş oluyorsunuz yani. İlk önce makineyle alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi kamerayı arkaya çeviriyorum. Evet arkadaşlar, makinemiz 2007 model jcb 3cx. Sınava başlamadan önce sınav esnasında etrafınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Etrafınızda zaten büyük ihtimalle kursunuz makinenin etrafında şerit çekecektir. Ama yine de sizden sınava başlamadan önce şerit etrafında, şerit içerisinde insan var mı onu kontrol etmenizi istiyorlar. Ardından baret takmanız gerekiyor. Bir de yelek takmanız gerekiyor. Zaten bunlar sınava başlamadan önce oradaki hocalarınız taktıracaktır. Ardından hocamız diyor ki kepçe ile alakalı bilgileri soruyor. Mesela arm nerede, bom nerede veya kepçenin ön tarafı nerede, kilit kısmı nerede, onları soruyor. Zaten şu anda ekranda kenarda göreceksiniz. Bu sınav hocaların önündeki kağıtta yazan şeyleri şu anda ekranda yazacak. Onlara göre puanlama veriyorlar. Sınava başlamadan önce yaklaşık 10 tane bir soru soruyorlar makine etrafında. Siz zaten bu 10 sorudan 6 tanesini doğru bilirseniz geçmiş oluyorsunuz. Eğer 6 tanesini doğru bilemezseniz sınava zaten başlamadan bitirmiş oluyorsunuz. Makineye soracağı şey şu. Makinenin bomu neresi? Size şöyle göstereyim. İlk önce arkadan başlayalım. Makinemizin bom kısmı arkadaşlar şurası. Şu JCB yazan kısım. Arm dediği kısımda şu 25 metre yaklaşma yazan kısım arm kısmı oluyor. Bunları karıştırmayalım çünkü kimisi direkt bu kova arka kısma direkt bom diyor. Buna direkt arm veya bom olarak ayırmanız gerekiyor. Şu dediğim gibi JCB olan kısım, JCB yazan kısım bom. 25 metre yaklaşma yazan kısımsa arm oluyor. Şurası zaten arka kovamız. Bunu soracaklardır. Şurada arkadaşlar kova kitleme, arka bom kitleme şeyimiz var, kolumuz var. Bunu içeriden ayarlayabiliyorsunuz. Bunu soracaklardır size. Ardından kepçemizin ayakları, denge ayakları arka tarafta çalıştığımız zaman kepçemizi dengeye getirecek ayaklarımız iki tarafta da mevcut. İçeriden yine aynı şekilde kolla ayarlıyorsunuz. Kepçenin bu bizdeki JCB olduğu için yağ tarafı sağ tarafın, sol tarafında oluyor. Mazot deposu da sağ tarafında oluyor. Ama tabii bu kepçeden kepçeye sizin kullanacağınız, sınava gireceğiniz makineye göre değişkenlik gösterebilir. Bu sağ tarafta mazot deposu olup sol tarafta yağ olabilir. Bizim JCB 3X'te sağ tarafta depomuz, mazot depomuz, sol tarafta da yağ depomuz var. Hidrolik yağ depomuz var. Ardından size grasörlükleri soracaklardır. Grasörlüklerimiz şurada bir tane var. Şu an üstünde yağ olduğu için şey yapmıyorum. Orada bir tane var. Ardından kovamızın şuralarında var. Şurasında var.
Şurasında var. Şuradan direksiyonun hidroliğine giden bir tane gresörlüğümüz var. Tam şu kısımda. Bunları size soracaklardı. Zaten siz makineye hakim olduğunuz zaman, yani önceden bu videoyu izleyip birkaç defa tekrar ettikten sonra zaten sınava hakim olacaksınız. Hocalar da sizi çok zorlamıyorlar. Yani zorlamayacaklardır diye düşünüyorum. Makinenin etrafında birkaç tane sorusunu cevapladığınız zaman zaten makineye hakimiyetinizi fark edeceklerdir. O yüzden hemen iç kısma geçeceklerdir. Ama ben yine de sınavda sorabilirler diye bunları tekrar ediyorum. Makinemizin ön kovası burası. Ardından mazot depomuzu da şöyle göstereyim sizlere. Mazot depomuz burada. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizin iç kısmına geçtik. Geniş açılı kameraya geçip sizlere daha net bir görüntü sağlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizin içine geçtik. Geniş açılı sizlere daha net bir görüntü sağlayacağım. Makinemiz arkadaşlar, ilk önce hocalar bindiğinde makineye tanıtmanızı istiyor. Şöyle söyleyeyim, şu ön kovayı kumanda ettiğimiz kolumuz. Bu çok önemli bir şey. Zaten asıl kepçenin işlevi bu gerçekleştiriyor. Yanındaki kol ise bunu zaten size kullandırtmayacaklardır büyük ihtimalle ama siz yine de bilin. Ön kovamızın ağzını açıp kapattığımız kısım, kumanda ettiğimiz kısım. İleri doğru ittirdiğimizde ağzını açacaktır. Kendimize doğru çektiğimizde ağzını kapatacaktır. Bu kumanda kolumuzda kepçeyi kontrol ettiğimiz. İleri doğru ittirdiğimizde kepçemizin ön kovasını aşağı indirecektir. Kendimizi doğru çektiğimizde de kepçenin ön kovasını havaya kaldıracaktır. Kepçenin kovasını kendimize doğru toplayabilmemiz, yani şöyle girdik, yüke girdik. Kendimize doğru toplamak istersek kolumuzu sola doğru, kendimize doğru çekiyoruz. Makinemiz kendisini topluyor. Kovamız kendisini topluyor. Eğer diyelim yükü boşaltacaksınız. Yükü boşaltırken de sağa doğru ittirmeniz kovanızı açacaktır. Bu videoları tekrar tekrar izlemeniz, sınava girmeden önce 2-3 defa izlemeniz sizin için daha karlı. Çünkü burada gerçekten sınava girmiş birisi olarak bunları yaşadım ve size de bu anları, heyecanınızı yenebilmeniz için bu videoyu çekiyorum. Makinemizin direksiyonu bu. Zaten anlayacağınız üzere. Makinemizi ileri ve geri yapan tuşumuz da şurası kolumuz. Bunu ileri ittirdiğimizde makinemiz ileri gidecektir. Geri doğru çektiğimizde makinemiz geri gelecektir. Shuttle diyoruz buna. Makinemiz, burada viteslerimiz var. Şuradaki kolu çevirdikçe vitesimiz artacaktır ama sizin bunu kullanmanıza zaten ihtiyaç olmayacak sınav esnasında. Burada bir tane gazımız var. Gaz pedalımız, frenimiz. Kepçelerde debriyaj olmuyor, iş makinelerinde debriyaj olmuyor genellikle. Daha, yani Bekoloder'da olmuyor. O yüzden vites değiştireceğiniz zaman frene basılı tutup geri ileri yapmanız gerekiyor. Bu yarı otomatik bir makine oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada da el frenimiz var. Şu kısım el frenimiz. Her makinede burada olmayabilir. Bazen şuraya koyuyorlar. Bazen burada oluyor. Hani değişkenlik gösterebilir. Sınavdan önce zaten sizi hocalarınız eğitime çağıracaklar. Yani sınav provasına çağıracaklardır. O zaman hocalarınıza aklınıza takılan soruları tekrardan sorabilirsiniz. Şimdi arka kısma geçeceğiz.
Makinemizde koltuğu döndürmemiz için şurada bir tane kolumuz var. Bunu geri çekiyoruz. Geri çektiğimiz anda oradaki mandalı salıyor ve geri dönüş yapmış oluyoruz. Şimdi arka kova ile alakalı bilgilendirmeyi yapacağım. Öncelikle şunlar kumanda kollarımız. Bunlar da ayaklarımızı, denge ayaklarımızı yukarı aşağı indirdiğimiz kollar. Şimdi hemen başlıyorum. Kolları kendimize doğru çektiğimiz zaman, yani aşağı doğru ittirdiğimiz zaman ayaklar havaya kalkacaktır. İleri doğru ittirdiğimiz zaman ise ayaklar aşağı inecektir. Şimdi bizim makinemiz çapraz levye. Ama sizin gireceğiniz makine artı levye olabilir, çapraz levye olabilir. Ben ikisini de anlatacağım sizlere. Bu kovamızın sağ sol, yani bom kısmını sağ sol yaptığımız ve yukarı aşağı yaptığımız kolumuz. Bu çapraz levyelerde bu tarafta, artı levyelerde farklılıkları var. Onunla dediğim gibi şimdi birazdan söyleyeceğim. Kolumuzu şu çapraz şekilde ittirdiğimizde, yani şöyle ittirdiğimiz anda kovamızı aşağı doğru indirecektir. Bomu olanı aşağı doğru indirecektir. Kendinize doğru bu çapraz bu şekilde çektiğimiz anda ise kendimize doğru kaldıracaktır. Bomu kendimize asılacaktır daha doğrusu. Çapraz şekilde bu şöyle ittirdiğimiz anda ise kovamızı bu tarafa doğru bükecek. Normalde böyle duruyorsa şöyle bükecek, böyle bükecek. Bu taraflara doğru, yani sadece bu kolu bu tarafa ittirdiğimizde şu hareketi yapıyor. Bu kol kendimize olur çapraz çektiğimizde, şöyle çektiğimiz anda ise kovamızı bu tarafa doğru oynattırıyor. Bunu şimdi bu tarafı da anlattıktan sonra artı levyeyi anlatacağım. Kovamızı arkadaşlar açabilmemiz için bu kolu ileri ittiriyoruz. Yani şu şekilde çapraz ittirdiğimiz zaman kovamız açılacaktır. Kendimize doğru çapraz çektiğimizde kovamızı geri kapatacaktır. Kolumuzu bu tarafa doğru ittirdiğimizde şu arm kısım dediğim 25 metre yaklaşma yazan kısım ileri doğru açılacaktır. Kendimize doğru çektiğimiz anda ise bize doğru gelecektir. Kapanacaktır. Zaten birazdan şimdi bunu videolu şekilde de göreceğim. Yani makine çalışırken de göstereceğim. Artı levyede ise arkadaşlar şu kolumuz sağ sol yaptığımız anda kovamızı topluyordu. İleri geri yaptığımız anda ise bu arm dediğim şey, bom dediğim kısmı ileri aşağı ve yukarı yapıyor. Bu kolumuzda ise ileri ittirdiğimiz anda armı açıyor, kapatıyor. Sağ sol yaptığımız anda ise kovamızı sağa ve sola doğru yönlendirme işlemini yapıyor. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Şurada el gazımız var. Bu el gazını makinesi çalışırken gaz vererek kontrol etmeniz lazım. Çok da gaz vermemeniz lazım. Orta seviyede bir gaz vermeniz gerekiyor. Onu zaten hocalarınız size sınava girmeden önce göstereceklerdir. Şimdi tekrardan marşımıza basalım ve çalıştıralım. Şu an makinemizi çalıştırdık. Ön kısma geçeceğim. Ön kısma geçtikten sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edelim diyor.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane çubuk göreceksiniz. Çıkacak. Zaten videoda da işaretleyeceğim. Şu an bu çubuk çıktı. O çubuk bu ön kepçenizin tesviye ayarını yapıyor. O çubuk ki JCB'lerde bu şekilde ama bazı makinelerde farklılık gösterebilir ama her zaman o pistonun üstünde oluyor. Bu sizin tesviye ayarınızı yapmanızı sağlayacak. Şu anda makinemiz tam bizim makinemizde ne içte ne de dışta. Şöyle dışarıdan da göstereyim. 0'a 0 olduğu zaman şu anda kepçeyi koyduğum anda tesviyeleyip yani düz bir şekilde ağzımız düz şekilde devam edeceğiz. Bunu kendiniz dışarıda olursa kepçenin ön kovası şöyle havada olur. Çok içeride de olursa ön kovası şöyle içeride olur. Yani yere çok batar. Buna dikkat edin. Çünkü hocalar buna dikkat ediyorlar. Zaten asıl önemli olan şey burada başlıyor. Sizin yerden toprağı alırken makineyi ne kadar zorlamanıza, zorlamamanıza falan dikkat ediyorlar. O yüzden buna çok önem verin. Toprağı yerden alıp kamyona yükler gibi yerden belli bir yüksekliğe geldiği seviyede yük boşaltmanızı istiyorlar. 3 defa yapmanız gerekiyor bunu. Şimdi ben size birinciyi göstereceğim. El frenimizi saldık. Yerden biraz havaya kaldırdık kovamızı. Çubuğumuzu görüyorsunuz zaten. Şu an tam çizgide, ne içte ne dışta, biraz daha aşağı doğru alıyorum. Tamamen kovamız yerde. Bir vitesimizi birinci atıyorum ileriye. Yavaşça kolumu aşağı doğru indiriyorum. Ve zaten makine kendisi otomatik olarak çöktü. Çok fazla yere kazdırmayın. Yani makineye tekerlerini yerden kestirtmeyin. O da sınavda kalmanıza bir sebeptir. Makineyi yerden kestiğiniz anda ön tekerleri havaya kalktığı anda sınavdan kalırsınız. Yavaşça, çok derine de girmiyoruz. Çok yukarıdan da almıyoruz. Hafifçe gaza basıyoruz ve yükleniyoruz. Yüke yavaş yavaş giriyoruz. Girdikçe de mesela şu an makine böyle birazcık şey olmaya başladı. Zorlanmaya başladı. Hafif hafif şöyle toplamanız gerekiyor. Kova kapama kolunu kendinize doğru çekmeniz gerekiyor hafif hafif. Bakın gördüğünüz gibi şu an kepçenin içerisinde doluyor. Doldu. Ardından normal frene basabilirsiniz. Gazdan ayağınızı çekebilirsiniz. Kovayı kendimize doğru çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Ve vitesimizi geri takıyoruz. Şu anda elimde kamera olduğu için aynı anda yapamıyorum. Bunu siz daha çift elle yapacağınız için daha profesyonel şekilde yapacaksınız. Hemen buradan alıyoruz. Sizin güzergahınız neresi bilmiyorum. Yerden de çok kovayı kaldırmamanız gerekiyor. Yani belli bir yükseklikte olması lazım. Çok fazla havaya kaldırırsanız kepçeniz dengesiz hareket edecektir ve bu da sizin sınavda kalmanıza sebebiyet sunacaktır. Makinemizi yavaşça ilerliyoruz dökeceğimiz konuma doğru. Yerden yükseğe kaldırıyoruz.
Aynı kolu kendimize doğru çekerek belli bir seviyeye, yüksekliğe geldikten sonra buradan boşaltacağız. Kovamızı boşaltmayı da ileri doğru, yani dışa doğru, sola, sağa doğru ittirdiğimiz anda kovamızı boşaltacaktır. Tekrardan geri kovayı toplayabilmemiz için de sola doğru çekiyoruz kovamızı. Düzleşti. Vitesimizi geri takıyoruz. Ve tekrardan aşağı doğru kovamızı indiriyoruz. İleri doğru ittirdiğimiz anda kovamız aşağı doğru inecektir. Şimdi bir daha göstereceğim bunu. Kapımız açıldı. Kapımızı kapatalım. Tekrardan vitesimizi ileriye aldım. Kovamızı yere koyduk. Şu an bakıyoruz. Şu kenardan da görebilirsiniz. Şöyle kenarlardan da görebilirsiniz. Küçük aynalar, camlardan. Gaza basıyoruz. Herhangi bir kovayı tamamen yere koyduğumuzda herhangi bir işlem yapmıyoruz bu kolla. Yüke girdiği anda zaten makinenin sesini anlayacaksınız. Makine biraz zorlanmaya başladığında kovayı birazcık şöyle bükmeniz lazım. Kendinize doğru çekmeniz lazım, sola doğru. Hafif çekerken de geriye doğru çekebilirsiniz. O zaman hem kovayı bükecek. Şöyle makine bağırmasın. Göstereyim. Hem kovayı şöyle büktüğünüz, ya kolu böyle şu şekilde çektiğiniz anda hem kovayı bükecek hem de kovayı havaya kaldıracaktır. Ve bu şekilde daha rahat bir toprak alımı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi tekrar toprak almaya devam edelim. Aynı şekilde işlemi yapıyorum. Ve gördüğünüz üzere toprağımızı rahat bir şekilde alıyoruz. Toprağı aldık. Geri çıkıyoruz. Yerden de çok fazla yükselttirmeden kovamızı, dediğim gibi buna dikkat ediyorlar. Sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi tekrardan ileri gidip boşaltacağız. Belli bir yüksekliğe gelmesi gerekiyor. Dediğim gibi tekrardan kolumuzu kendimize doğru çektiğimizde, geriye doğru çektiğimizde kovamız havaya kalkacaktır. Belli seviyeye geldikten sonra kovamızı sağa ittirdiğimiz anda kovamız boşalacaktır. Bunu bir anda yapmayın. Yani bir anda böyle şöyle yaptığınız anda direkt kovanız şey olacaktır. Tak diye açılacaktır. Bu da hocaların gözünde birazcık sizi şeye düşürür. Yani sıkıntıya sokabilir. Şu an toprağımız yaş olduğu için dökülmedi hepsi. Ben o yüzden biraz böyle şey yaptırıyorum. Şimdi aynı şekilde yine geri geliyoruz. Kolumuzu geri çektik. Bir defa daha alacağız. Makine kovası havadayken çok ani hızlı geri gelmeyin. Dediğim gibi bu da tehlikeli. Yani sizi sınavda bıraktırma ihtimali var. Şu an düz bir şekilde ilerliyorum. Kolu göstermeyeceğim. Girdik yüke. Hafifçe büküyoruz kolumuzu. Hafifçe havaya kaldırıyoruz.
Ve kovamız doldu. Şimdi kendimiz geri geliyoruz. Dökeceğimiz alana doğru yaklaşıyoruz. Tabii yaklaşırken kovamızı da havaya kaldırmaya dikkat ediyoruz. Kovayı havaya kaldırdık. Şimdi kovamızı boşaltacağız. Evet, kovamızı boşalttık. Şimdi arka kovaya geçeceğiz. Kazım yapacağımız yere yanaştığımız anda vitesimizi boşalıyoruz. Ön kepçemizi aşağı indiriyoruz. Ardından el frenimizi çekiyoruz. Ve şuradaki kolumuzu aşağı kendimize doğru çekerek koltuğumuzu döndürüyoruz. Şimdi arka kısma geldik. Şuradan biraz gaz vermemiz gerekiyor. Mesela şu an verdiğim gaz yeterli. Biraz daha verebilirsiniz tabii ki de. Bu sizin makinenizin, kullandığınız makineye göre değişkenlik gösterir. Şimdi ayakları aşağı salmam gerekiyor dengeye gelsin diye. Kolları ileri doğru ittirdiğim anda makinemiz yerden biraz yükselecek. Evet, gördüğünüz olduğunuz üzere makinemiz yerden yükseldi. Bu dengesini otomatik kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ona çok şey yapmıyorlar. Yani size bırakıyorlar. Makine dengede olduğu zaman herhangi bir problem olmuyor. Ama tabii ki siz de şöyle mesela bir tarafını böyle dik yapıp bir tarafı aşağıda kalmasın. Ona da kızarlar yani. Sınavda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi kovamızı açıyoruz. Şu kolu kendimize çektiğimiz anda kovamız açılacaktır. Ardından şu kolumuzu ileri ittirdiğimizde armımızı açıyoruz. İleri ittiriyoruz derken şu hareketi, yani çapraz bir şekilde şöyle ittiriyoruz. <coughs> Kovamızı açmak için ise şu şekilde açmamız gerekiyor. Mesela şu anda yaptık. Hafif de bomumuzu aşağı indirmemiz gerekiyor. Şu kolumuzu çapraz bir şekilde ileri ittirdiğimizde bomumuz açılacaktır. Kovamızı biraz daha açalım. Armımızı da biraz daha açalım. Bomu aşağı doğru indirelim. Şimdi toprağa girdi kovamız. Toplayabilmemiz için de şöyle ittirmiştik ya. Bunu şimdi tam tersi şekilde geri kendimize doğru çekeceğiz. Toprağı yerden alsın diye. Makinemiz mesela biraz zorlanıyor toprağa girerken. Biraz daha gaz verebilirsiniz burada.
Şu an toprağı alıyor. Aldı. Şimdi bomumuzu kendimize doğru çekeceğiz. Havaya kaldıracağız. Şu kolumu kendimize doğru çekiyoruz. Çapraz bir şekilde. Bomumuz havaya kalktı. Şimdi boşaltacağımız yere doğru dönmemiz gerekiyor. İsterseniz siz sağa boşaltın, isterseniz sola boşaltın. O size şeyinize göre kalmış bir şey. Hafifçe yere doğru indiriyoruz kovamızı. Biraz daha döndürelim. İttirdik. Biraz daha armımızı açalım. Sonra kovamızı açacağız. Kovayı açtık. Birinci işlemimiz başarılı. Şimdi tekrardan geri dönüyoruz. Aynı yere kovamızı yerleştireceğiz. Bomumuzu saldık. Şu an tek elle yaptığım için çok şeyli bir işlem gerçekleştiremiyorum ama bunu sizin çift elle yapacağınızda daha pratik olacaktır. Şimdi armımızı kendimize doğru hafif çekiyoruz. Ardından kovamızı büküyoruz. Yani şu hareketi yapıp şöyle yapıyoruz. Çapraz bir şekilde asılıyoruz. Ve toprağı yerden aldık. Şimdi aynı şekilde bomumuzu kaldırıp şöyle bomumuzu çekiyoruz. Ve boşaltacağımız yöne doğru döndürüyoruz. Ardından armımızı açıyoruz. Kovamızı açıyoruz tekrardan. Aynı hareketi bir daha yapacağız. Bu sefer biraz daha ilerisinden alacağız. Toprağı. Makineniz böyle yüke girdiği zaman biraz havalanacaktır. O sizi tedirgin etmesin. Sonuçta yerden toprak alıyor. Hafif bir zorlanma yaşayacaktır. Bu şekilde yaklaşık 3 metre uzunluğunda 50 santim derinliğinde bir çukur kazmanızı istiyorlar sizden. Şu an mesela diyelim bu çukur 50 santim oldu. 50 santim derinliğinde 3 metre uzunluğunda mesela oldu diyelim. Şu an olmadı tabii ki de varsayıyoruz. Açtıktan sonra tekrardan geri kapatmanızı isteyecekler sizden. Bunu da şöyle yapacağız. Kovamızı şöyle daha net görmeniz için döndüreyim. Kovamızı şu şekilde getireceğiz. Kapalı hale getiriyoruz şöyle. Ardından toprağa döktüğümüz yere yanaşıyoruz. İndiriyoruz arm bomumuzu ve kolu şöyle ittiriyoruz. Biraz gaz vereceğim makineye.
Bir saniye hafif havaya kaldırarak yapayım. Makine diyelim zorlandı arkadaşlar. <coughs> Bomu sağa sola döndürtürken kendinize doğru da hafifçe çekebilirsiniz şu şekilde. Bomunuz havaya kalkacaktır. Bu sizin için daha rahat bir örtüm şey olacak. Zaten makine zorlanmamış olacak. Bunu kendinize göre ayarlamanız lazım. Döktüğünüz toprak kısmına göre ayarlamanız gerekiyor.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
<clears throat> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere açtığımız şeyi, çukuru diğeri kapattık. Şimdi makineyi eğer arkada aldıysanız arkada başlarsanız tabi bu kursa göre değişkenlik gösterir ama genel olarak böyle oluyor. Eğer arkada aldıysanız arkada başlarsınız, önde aldıysanız önde başlarsınız. Yani sizden önceki arkadaş arka kepçeyle kazım yapıp bıraktıysa sınavda siz de arkayla başlayıp ön kepçeyle bırakırsınız. Eğer arkayla başlayıp ön kepçeye geçecek olursanız, yani arkayla başladınız, arka işleminiz bitti. Ön kepçeye geçeceksiniz. Makineyi bu kadar topladınız, ayakları kaldırmadınız ama da. Ayakları kaldırırken sonuna kadar gelmesine dikkat edin. Yani sonuna kadar kalkmasına dikkat edin. Şimdi şöyle duyacaksınız sesini. Şu ses duyduğunuz anda yani makine böyle zorlanacak. Ve şurada mesela çıkıntılar var. Şimdi göreceksiniz. Çubuk gitti. Şimdi geri gelecek. O kısımlarda bizim makinede böyle görebilirsiniz ama her makinede görünebiliyor mu, görünmüyor mu bilmiyorum. Ona dikkat edin. Eğer ayaklar böyle tamamen yerden kesilmediyse, diyelim şöyle bir boşluk kaldı. Ayaklarla girdiği yer arasında şöyle bir boşluk kaldı. Sınavdan kalırsınız. Ona dikkat ediyorlar çünkü fazlaca. Eğer bu güvenlikle alakalı bir sıkıntı olduğundan dolayı dikkat etmeleri gereken bir konu. Dediğim olay şu arkadaşlar. Şimdi ayağımız bu ya. Ayağımız yerdeydi. Biz kaldırdık ama yerden biraz kaldırdık. Sonra önüne döndük. Kalırsınız. Yani tamamen şu şekilde sıfırlaması gerekiyor. Ayakların şu girdiği cihaza, piston ayağına tamamen sıfırlaması gerekiyor.
Öteki taraftaki aynı şekilde olması lazım. Eğer bunlar yer şey olursa tamamen bu şekilde giriş yapmayı, diyelim bu ayak şuradaydı. Şurada bıraktınız. Siz ön tarafa geçiş yaptınız. Yani ön kepçeyle yüklemeye başlayacaksınız. Sınavdan kalırsınız. Buna dikkat ediyorlar dediğim gibi. İlla ki benim de yanlışlarım, hatalarım olmuş olabilir. Eğer yanlış bildiğim bir şey varsa zaten şu an o an ekranlarda yazacaktır. Dediğim gibi o sınavda hocaların elinde olan kağıdı şu anda ekrana koyacağım. Aynı zamanda videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak da birebir aynısına gidebilirsiniz. Oraya da bırakacağım o kağıdın ne olduğunu. Yani nereden ulaşabileceğinizi oraya da bırakacağım. Gidip inceleyebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sınavınızda başarılı bir şekilde geçiş yaparsınız. Heyecan yapmayın. Heyecan yaptığınız anda direkt eliniz ayağınıza dolaşır. Yapacağınız şeyi de unutursunuz. Sakin olun. Dediğim gibi bu videoyu birkaç defa izlediğiniz anda zaten eliniz alışık olacaktır. Hani kafanızda bir şeyler oluşacak. Sadece makinenin üzerinde elinizin yatkınlığının oluşması gerekecek. Onu da dediğim gibi sınavdan önceki gün veya sınavdan 2 gün öncesinde kursunuz size ne zaman gelin prova yapalım derse o zaman gidin. Provaları sakın kaçırmayın. Çünkü o sınav niteliğinde bir şey. Elinizin alışması için sınav niteliğinde bir şey. Makine elinize alışmadığında sınavda da sıkıntı yaşarsınız. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan videoyu beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Video ile alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim.